La totemini attı buraya gerizekalı. Şey yok. Totemi yok şu an. Kaç dakika boyunca. Hayret ya. Şimdi bu kadar aptal olmayın oğlum ya. Yüreğim yanar. Wow. Aslanım benim. Ben 3 olsam keşke ya. Keşke ben 3 olsaydım da atlasaydım üstüne. Tamam kanka, çıkabilirsen oradan şey yapsana, çıksana. Yapma onu. Ay. Burası yok. Yapma bunu ya. Adam bir de lane'in ne güzel şey yaptı ya, tuttu. Ay ay. Oldu mu kanka? Tamam mı? Güzel mi hasar ha? Beğendin mi hasarı kanka? Ha, şunun eskortluğuna bak.
Tamam, ona birazcık zaman şey yaptım, kazandırdım. Daha doğrusu kaybettirdim. Burası SS, tamam buradaymış. Benim W'm onun E'sinden daha hızlı geliyor bu arada. Anladım kanka. Hı. Beyler yapmayın onu botta ama. Ben burada gank alırken üst üste siz ölmeyin ama oralarda kanka ya. Yani olmaz ama böyle ya. Zınk. Zınk. Güzel hasar. 4. Sıçra ignite yok. Burada Kalista'yı görürsem keseceğim. Güzel. Go go go, dive dive dive, hadi hadi. Yani 2 saatte pushladı ya şey. İyi, güzel. Çok iyi. Bravo. Güzel.
Hemen Ignite'ı attım ki rahat rahat şey yapalım, alalım. 0-7 falan hiç belli olmaz abi. Hiç belli olmaz bu arada. Şu midi itip şeye koşacağım. Önce midi itmem lazım. Şuraya bir tane vuralım. Şuraya bir Q atalım. Ve koşalım oraya. Kanka sonra şeyim yok. Skill'lerim yok. Lee Sin sıkıntı. Lee Sin bayağı bir sıkıntı. Abi şunun ultisini almadan mı ölüyorsunuz ama ya? Ben kovalamayacağım bunu. Yani şunun ultisini almadan da şey yapmayın, ölmeyin ya. Böyle hoplayıp zıplıyor, hiç güzel olmuyor ya. Lan değdi o bu arada, ona değdi. Abi içinden geçti. Ben midi itmeye gidiyorum.
Buradan mid kule hemen hızlıca. Şurası. Bir de ormanında falan alalım şunu ki. Hiçbir şeyime yaramıyor. Ne yapıyor bu Kalista? Alo. Ben Trundle'ı karşılamaya gidiyorum. Evet Trundle. Ben şuradan birazcık iteyim de sen bir rahat dur. Go Nash, go Nash alırız. Go. Go, Kalista yok. Gelirlerse şey yapın, savaşın. Go. Go go go, gir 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 gir. Gir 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 gir, hızlıca gir, hızlıca gir. Gelirlerse şey yapın, bırakın baronu direkt şey fight. Cho'Gath'ın ısırması var zaten. Abi slow'a bak. Çıldıracağım şimdi. Evet. Evet, bitirdik burada oyunu, haydi. Evet haydi. Ulan ne kol verdim be. Oyna bitir hemen, bitir, go. Go go, kulelere kulelere. YouTube bir like at bakayım hemen. Bağırma off diyor. <laughs> Go go go, kuleye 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 sadece.
YouTube like atabilirse sevinirim bu arada. <laughs> Ben bu elonun adamı değilim de işte ne yapacaksın? Bak bir şey kolla bitti oyun bak. Bir kol. Plat 1'de olduk. Benim bugün kumarım burada biter abi. Kafi.